Putaria.
Roblox, hayır Minecraft. Roblox, hayır Minecraft. Roblox, hayır Minecraft. Roblox, hayır Minecraft. Roblox.
Hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced because they're gonna taste my.
Fine. I'll do it myself.
I got that adrenaline.
Bakın Ahmet Bey, arkamdaki bütün ürünleri ihtiyaç sahiplerine vereceksiniz ücretsiz.
Merak etme patron, ayarlarız. Ben bu ürünlerin hepsini parayla satarım. Paraları da cebe indiririm.
Abicim ben çok açım, yemek bulamaz mısın?
Kardeşim çok iş aradım ama kimse iş vermiyor. Merak etme, yemek bulacağım. Aa şunlara bak, bedavaymış bunlar. Bir tane alayım, bize yeter, bölüşürüz. Hey sen nereye gittiğini sanıyorsun? Bedava ürünlerden aldım amcacığım. Bedava falan değil onlar. Ya parasını öde ya da çık buradan. Bedava değilse neden öyle yazdınız üstüne? Şu pis fakire bak ya, bir de sana hesap mı vereceğim?
Abicim yemek buldun mu? Karnım çok aç.
Üzülme kardeşim, hemen gidip bulacağım sana yemek.
Ne oluyor burada? Sen çocuğu niye kovalıyorsun?
Karnımız çok açtı. Bu ürünlerde bedava yazıyor ama bu amca para istiyor. Ben de kaçtım.
Ben sana bedava vereceksin demedim mi? Kovuldun.
Patron affet beni, bir daha yapmayacağım.
Siz de istediğiniz zaman buradan gelip yemek yiyebilirsiniz. Sence doğru olanı yaptım mı? Bakın Ahmet.
Ben tuvalette değildim ki.
Hocam Ömer tuvaletten çıkmış.
Oh be, sonunda ders dinleyebiliriz öğretmenim. Evet. Bence de öğretmenim.
Pekala çocuklar, artık rahat bir şekilde ders dinleyebilirsiniz. Önce bunları herkes defterine geçirdi mi?
İki kişi kaldı hocam.
Ne? Nereden geldi o ses?
Sürpriz.
Ne?
Go down just like Holy Mary, Mariana, Mary on a cross. Not just another Bloody Mary.
Mariana, Mariana, you go down just like Holy Mary, Mariana, Mariana Cross. Your beauty never ever scared me, Mariana, Mariana Cross. If you choose to run away with me, I will tickle you internally, and I see nothing wrong with
Yağız abi bana bilgisayarda Minecraft açacakmışsın. Eğer açmazsan dayak yiyecekmişsin.
Ha yok abim yok, sana Minecraft falan açmayacağım, yürü git başımdan.
Bak eğer açmazsan bağırarak anneni çağırırım ha.
Yapma ya.
Ayşe teyze.
Lan oğlum sus.
Açtın mı oğlum Minecraft?
Çocuğu neden dövdün? Anne en sevdiğim vazoyu kırmış.
En sevdiğim vazoyu mu kırmış? İyi yapmışsın. Yağız abi bana bilgisayarda Minecraft açacakmışsın. Eğer açmazsan dayak yiyecekmişsin.
Ha yok abim yok, sana Minecraft falan açmayacağım, yürü git başımdan.
Полевых цветов веночек в утренней росе цветов. Соловья запев, свисточек, сок, березовый глоток. Тишины послушать волю, тропинкой в лес густой, поболтать березки вдоволь, о него и про любовь.
Buna 200 lira harcadıysanız çok üzgünüm. Ama
Please subscribe.